Aa, <laughs> bayramda geldi ayol. Ay, benim bir Cevdet eniştem vardı. Her bayramda ona giderdik. Elini öperdik, avuç avuç çikolata yerdik. Bayram olunca hep o eniştemi hatırlarım. Canım ayol.
Ya benim de bir büyük dayım vardı. Hepimizi toplar, hikayeler anlatır. Sonra da en çok kendi gülerdi böyle göbeğini hoplata hoplata. <laughs> Ay canım benim ya. Biz dayıma çok hayrandık.
Ben de bayramları dört göze beklerdim canım. Hakkı enişteye gideceğiz. <laughs> Elini öpeceğiz. Başımı okşayacak. Belki harçlık verecek. Belki bir mendil verecek diye. Ah be Hakkı enişte.
Aa, arkadaşlar, bizim evin eniştesi de benim biliyor musunuz?
Ne?
Gerçekten. Burhan enişte.
Bizim apartmanımızda şöyle bir gelenek vardır. Bayram bahşişlerini bayramdan önce peşin olarak alıyoruz ki harcamalarımıza faydası olsun.
Demek apartmanın böyle bir geleneği var. Kaçıncı yüzyıldan beri?
Efendim?
Bak Sabitciğim, ben kurban eti yemem. Yaşlı ziyaretlerinden nefret ederim. Şeker sevmem, bahşiş vermekten de hoşlanmam. Bayramı reddediyorum Sabitciğim. Şayet sana bahşiş vermemi gerektiren bir hizmet bana verirsen o ayrı. Ama yılın muayyen zamanlarında bahşiş vermek ilkelerime aykırıdır Sabitciğim. Öptüm.
Dayaklık herif.
Sabit abi hep bu kattasın. İşler yoğun herhalde.
Sacit Kral, üstüme gelme. Zor bir sabah. Ruh hastası bir koyunla uğraşıyorum. Gerginim.
Koyun mu? Bizim koyun mu?
Dün akşam gene bahçeden bizim mutfağa girmiş. Ortadaki ıspanakları yemiş. Sürgülü kapıyı nasıl açtığını çözemedik. Koyun değil, şeytan.
Neyse o değil de öğlen Zeynep'le buluşup yemek yiyeceğiz. Hani söyleyeyim de arıza çıkmasın. Ne baktın abi? Neriman ablanın keyfi yerinde mi?
Bizim evin küçükleri kim? Aslı, Sacit, bir de Makbule. Ben onların büyüğüyüm. Geleneksel kokan, tatlı Burhan eniştesiyim.
<laughs> Burhancığım, olay göbeğini hoplatarak gülmek değil canım.
Mesela Cevdet eniştemin evi lavanta kolonyası kokardı. Duvardaki resimleri, kristal şekerliği asla unutamam.
Bu gençler beni ileride her zaman hatırlayacaklar. Ve diyecekler ki bir Burhan enişte vardı diyecekler. Ne tatlı adamdı diyecekler. Yosun kokardı diyecekler. Hikayeleri anlatırdı. Saçlarımızı okşardı diyecekler. Ah diyecekler, o eski bayramlar bambaşkaydı diyecekler.
Burhan, hayırdır ya? İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Kubilay Bey, bir an kendi anlattıklarımdan dolayı etkilendim herhalde. Ondan dolayı bir duygularım çıktı ortaya. Ah, Burhan enişte. Ne kadar tatlı bir adamdım ben.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.